Herkese merhaba. Bugünkü konumuzun adı stres ve stresle baş etmenin yolları. Arkadaşlar, stres herkeste olur mu? Ve kimler stresle daha iyi baş edebiliyor? Dostlar, öncelikle bu soruların cevaplarını verelim. Stres herkeste olur. Bir bebekte dahi stres vardır. Çünkü stresin bedenimizde var olma sebebi aslında bizi yaşamda ayakta tutan en büyük faktörlerden biridir. Belli orandaki stres arkadaşlar bir insanın daha iyi, daha ileriye, daha başarılı, daha mutlu olmasında büyük katkı sağlayan strestir. Ama stresin belirli oranın altında olması da olumsuz ve zararlıdır. Belli bir oranın üstünde olması da maalesef olumsuz ve zararlıdır. Çünkü bizim yaşamdaki işlevselliklerimizi, birkaç alandaki işlevselliğimizi maalesef baltalamaktadır. Peki stresli insanlar ne tür insanlardır? Arkadaşlar, öncelikle bir yetişkinin stresini incelerken onun bebeklikten itibaren yaşamış olduğu koşullara bir bakmak gerekiyor. Eğer eleştirici bir ortamda bulunmuşsa, baskıcı bir ortamdaysa, kıyaslanmanın çok fazla yapıldığı bir aile ortamında yer almışsa ve kendisi karakter olarak siyah beyaz çizgiler arasında gidiyorsa, yani savunma mekanizması olarak bölmeyi kullanıyor, hayatı siyah ve beyazlardan ibaret görüyorsa, maalesef arkadaşlar çevreyi kendinden, kendi değerlerinden daha üstün halde tutuyorsa, çevrenin ne dediği onun için herkes ve her şeyden çok daha önemliyse, işte bu insanlarda maalesef stres kaynakları daha büyük olabiliyor. Arkadaşlar, bizler ebeveynlerimizden her ne kadar genetik olarak kaşlarını, gözlerini, beden yapılarını alıyor olsak da bazı huy ve mizaçlarını da genetik olarak kendimize alabilmekteyiz. Eğer sizleri yetiştiren ebeveynler, babaanneniz, anneanneniz, birinci bakıcınız, her kimse stresli ve kaygılı bir bireyse maalesef sizler onlardan bu stres ve kaygıyı da miras almış olabilirsiniz. Bu yüzden stresle baş etmede birinci ön koşulumuz kendi farkındalıklarınızın çok iyi bilincinde olmanız lazım. Biz nasıl bir ailedeydik? O aile bana ne yükledi? Neler verdi? Bunlar şu an işime yarıyor mu? Yaramıyor mu? Bunların bir farkına varmanız lazım. Yani öncelikle arkadaşlar kendi farkındalığınızı bir artırın. Anneniz nasıl bir anneydi? Babanız nasıl bir anneydi? Size babanız nasıl bir babaydı? Veya size bakan kişiler sizlerin hayatında ne gibi etkiler etti? Bunların farkına varın. Onların olumsuzluklarını da miras aldığınızı bilin ve o mirası arkadaşlar reddedin. Şu an bunu reddediyorum demekle bile arkadaşlar sizler oradaki bazı olumsuzlukları üzerinizden atıyor olacağınızı göreceksiniz. O yüzden de bir kere onların o mirasını sırtınızda bagaj olarak taşımayın. Bir, farkındalığınızı artırın stresle baş etme yol ve yöntemi olarak. İkincisi ise arkadaşlar stres kaynağınızın ne olduğunu bulduktan sonra bugün sizi strese sürükleyen şey ne? Patronunuz mu? Departman sorumlunuz mu? Öğretmeniniz mi? Eşiniz mi? Çocuğunuz mu? Aileniz mi? Eşinizin ailesi mi? Kendi aileniz mi?
Kim ve kimler olduğunu fark ettikten sonra siz hangi konuda nasıl bir stres oluşturduğunuza dair genel bir alışılmış rutininiz var demektir. İşte bu rutini değiştirebilirsiniz. Yani o cümleyi kullanacak ve ben öfkeleneceğim, strese kapılacağım ve mutsuz olacağım dediğiniz noktada arkadaşlar alıştırdığınız bir rutin vardır. O halde ikinci bir yol yöntem olarak da rutininizi değiştirin. Yeni bir rutin oluşturun. Bugün o iş yerine gittiğimde evet yine stresli bir ortam olacak ama ben bu sefer öfkelenmeyeceğim. Bu sefer aynı duyguya kapılmayacağım. Bu sefer yumruğumu sıkmayacağım. Bu sefer bağırmayacağım. Bu sefer ters ters davranmayacağım. Bu sefer bir kahve içmek için mola vereceğim. Bu sefer bir yazı yazacağım. Bu sefer bir müzik açacağım gibi yeni bir rutin oluşturarak arkadaşlar mevcut alışılmış stres kaynağınızı azaltabilirsiniz. Ve böylelikle de beyinde birçok bilim insanının söylediği amigdala gaspının arkadaşlar işgaline uğramamış olursunuz. Yepyeni bir alan açarsınız. Üçüncüsü ise eğer stresle baş etmek istiyorsanız arkadaşlar üçüncü en önemli kavram odak noktanızı değiştirin. Yani bugün siz bu alanda bir strese sahipseniz arkadaşlar ve hep aynı yolu kullanarak farklı bir sonuca erişemeyeceğiniz dünya tarafından biliniyorsa aynı yolu tekrar kullanmayın. Başka bir yol, başka bir yöntem kullanın. Burası benim stres kaynağım, bunu biliyorum diyerek yepyeni bir alana, yepyeni bir kısma geçerek biraz daha kendinize olan değerinizi artırabilirsiniz. Kendinize değer vererek o alanı arkadaşlar biraz daha azaltabilirsiniz. Arkadaşlar stres kaynaklı insanların hepsinin ortak noktası çevrelerini veya etrafı kendilerinden daha değerli görüyorlar. Stresli, aşırı stresli insanlardaki en önemli şey değersizlik duygusudur. Onlar için önemli olan şey çevredir, o kişilerdir, etraftır ama kendileri değildir. Halbuki bir insan için hayattaki en önemli şey kendisidir. Kendi değerleridir, kendi duygu ve düşünceleridir. Unutmayın arkadaşlar ki bizler bu hayata yalnız geldik ve yalnız gideceğiz. Bugün çevre için yaşamımızı heba ediyor olabiliriz. Etrafınızdaki herhangi bir insan için, her kim olursa olsun şu anki yaşamınızın işlevselliğini kopartıyorsanız arkadaşlar ve bunu stres yaşayarak, ilaç kullanarak hayatınızın kalitesini düşürüyorsanız sizin en büyük düşmanınız etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlar değildir. Sizler kendinizin en büyük düşmanısınız. Arkadaşlar beyin olumsuzluğa odaklanır. Çünkü bizi canlı tutmaya çalışan organdır. O yüzden de önce olumsuzlukları üretir. Ama siz buna yeni bir alan oluşturabilirsiniz. Ve yeni bir bakış açısı kazandığınızda bunu beyninize de o emri verdiğinizde beyin o yeni bakış açısını da benimseyerek alacaktır. Çünkü komuta zinciri sizin elinizde. Arkadaşlar beyin bazen bizim çok iyi zihin, bazen bizim çok iyi müttefikimiz olabildiği gibi en büyük düşmanımız da olabilir. Çünkü onu beslediğimiz eğer Kaynak korku, kaygı, endişeye dayalı bir kaynaksa beyin ve zihin bizim en büyük düşmanımızdır. Ama yok, biz onu biraz daha böyle rahatlatarak, biraz daha böyle yeni öğretiler ekleyerek, üstüne koyarak beyni sakinleştirirsek beyin bizim en büyük müttefikimiz olur yeni yapacağımız işler için. O yüzden de kontrolü elinizde tutun arkadaşlar. Bırakmayın, beyni kendi haline bırakmayın. Beyin hem konfor alanınızda sizi tutar, risk almanızı engeller, hem de arkadaşlar maalesef mutlu olmanızı da engeller. Çünkü o sizi korkuyla, kaygıyla canlı olarak ayakta tutmaya ayarlanmıştır. Arkadaşlar, çevre çok önemli bir faktördür streste. Eğer çevrenizi değiştiremiyorsanız, ki değiştirmemiz mümkün değil, o halde kendimizi değiştirerek stres kaynaklarımızı biraz daha azaltabiliriz. İlginçtir, doğada öleceğini bilen tek varlık insanoğludur. Ama bir o kadar daha ilginç olan şey, öleceğini bilmesine rağmen geçmişe dair, şu ana dair her şeyi geride bırakarak yalnız başına toprağa gireceğini bilen varlık olmamıza rağmen en stresli varlıklar da yine bizleriz. Arkadaşlar, burada çok ciddi bir kontrast var ve mantığı olmayan bir kontrast. Bir hayvanı düşünün, bir başka canlıyı düşünün. Onlar bizlere göre çok daha mutlular. Anda kalıyorlar, beslenmeye odaklanıyorlar ve kendi yaşamlarını ayakta tutacak işlerle uğraşıyorlar. Bizler ise alanımızı ihlal ederek birçok şeyi omzumuza alıyoruz. Aslında anda kalsak, alanımızı ihlal etmesek, meseleye odaklansak stres kaynaklarımızı olumlu alanda kullanan bireyler olacağız. Bunun için ön koşulumuz, en önemli koşulumuz stresin kaynağını bilip farkındalığımızı arttırmaktır arkadaşlar. Ve bu farkındalığı arttırdıktan sonra diğer meseleleri biraz daha minimize edebiliriz. Arkadaşlar, stresteki en önemli şey korkudur. Ya başıma şu gelirse, ya başıma bu gelirse. Zihninizde onun provasını yapın. Başınıza onun geldiğini düşünün. Peki geldiğinde ne yapıyorsunuz? Onu bir orada arkadaşlar senaryosunu yazın. Sonra tekrar, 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 tekrar aynı senaryoyu zihninizde bir oluşturun bakalım. Bir süre sonra artık beyin ona alışacaktır. Korktuğunuz o şey başınıza gelse dahi tahmin ettiğiniz kadar büyük tepkiler vermeyeceksiniz. Korktuğum gibi değilmiş diyeceksiniz. Çünkü siz zihninizi ona hazırladınız. Arkadaşlar, yaşamda en güzel şey anda kalıp anın verimliliğini sonuna kadar yaşayabilmektir. Stresli insanlar bir süre sonra etrafları tarafından çok sevilseler dahi arkadaşları tarafından yalnız bırakılan bireyler oluyorlar. Çünkü nasıl ki mutluluk, sevinç, Heyecanlı olmak, cesaret, cömertlik, olumlu duygu ve düşünceler bulaşıcıysa arkadaşlar stres de bir bulaşıcı durumdur ve bir patoloji doğuruyor. Ve insanlar stresli insanların yanında kalmak istemiyorlar. Kaygılı insanları sevseler dahi onların yanında kalmak istemiyorlar. O halde hayattaki en güzel şey dost biriktirmekse bunun ön koşulu da arkadaşlar onların sizin yanınızda rahat edebileceği, sizlerin de onların yanında rahat edebileceği bir alan oluşturmanız gerekiyor. Stresli insanlar etrafından kaçılan insanlardır ve yalnızlığa mahkum edilen insanlardır. Su gider, yolunu bulur. O yüzden bugün ne kadar kaygı yaparsanız yapın, çevrenize müdahale etme imkanınız yok arkadaşlar. Müdahale edeceğiniz tek şey beyninizdeki düşünce yapınızdır. Düşünce yapınız içinde önünüzdeki en önemli şey farkındalığınızı artırarak yeni rutinler oluşturabilmenizdir. Bir başka konuda tekrar görüşmek ümidiyle her birinize huzurlu, sakin, stresi az olan bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.